Değerli Hazırın, hepiniz hoş geldiniz. Öncelikli olarak 99. Yılımızı tebrik ediyorum Cumhuriyet Bayramımızı. İnşallah 100. Yılına da hep beraber güzel, umutlu bir şekilde gireriz. İnşallah 100. Yılına şu başlangıcını yapmış olduğumuz bu ilçe istişare toplantısının meyvelerini almış şekilde inşallah 100. Yılda bir sene sonra onları konuşarak gireriz. Ayrıca da belediye başkanımızın konuşması için çok teşekkür ediyoruz. Aslında akıcı bir şekilde konuşuyormuş belediye başkanımız. Ben böyle uzun ilk defa konuştuğunu gördüm. Kendisini bundan sonra daha kürsülerde aydınlatıcı, bilgilendirici bu şekilde konuşmasını bekliyoruz. Cidden yani akıcı bir şekilde bizi bilgilendirdi Ankara'daki toplantıyla ilgili. İnşallah o toplantının semeresini de meyvelerini de yakında alırız. Kıymetli arkadaşlar, yani bu toplantının amacı malumunuz olduğu üzere pazarda birlik beraberlik içerisinde ayrılık gayrılık gütmeden acaba ne yapılabilir, ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Bunun bir konuşması, görüşmesini yapmaktı. Aslında konularımız belli, malum. Herkes kendi arasında üçlü olarak, beşli olarak, onlu olarak konuşurken konuşulan mevzular bir dolgunun yapılması, ilçemize dolgu alanı kazandırılması. İkincisi kentsel dönüşüm projesinin gerçekleştirilmesi. Bunlarla ilgili ufak tefek detaylar var ama Başkan Bey, ben biliyorum geldiğimiz günden beri sürekli bu konular masasında sıcak bir şekilde devam ediyor. Ben bunların neticesini alabileceğimizi düşünüyorum İnşallah yakın zamanda. Konuşmacı abilerimiz, arkadaşlarımız hep idareye yüklendiler. Ben de birkaç hususu sistemi sizlere iletmiş olayım arkadaşlar. Mesela yurt konusuyla ilgili olarak en son orası malumunuz olduğu üzere Halk Eğitim Merkezi. Halk Eğitim Merkezi'nde de yine 65 yaş üzerindeki çoğu öyle olan hanım ablalarımız oraya gelip orada güzel vakit geçiriyorlar. Bir hayli oranın gelen gideni var. Yani öyle küçük bir tesis gibi falan değil. Yani yüzlerce ifade edeceğimiz kitle oradan istifade ediyor hanımlar. Halk Eğitim Merkezi. Güzel de işler çıkartıyorlar ama ben oraya her ziyarete gittiğimde bir sistemleri var. İşte buranın asansörünün yapılmış olması. Devlet oraya bir asansör yapmış ama siz derken yani üzerinize alınmayın bunu. Yani pazarlar olarak bunu kastedeceğim. Bir şekilde öyle olmuş, böyle olmuş, efendim olurdu olmaz diye. Ama böyle hep beraber birlik olup da oranın sorununu bir türlü de çözememişiz yani. Bu kişisel olarak dediğim gibi sizin bireysel bir şeyiniz değil ama orada bazı iş merkezindeki bazı vatandaşlarımız oranın yapılmasıyla ilgili memnuniyetsizlikleri varmış asansörün yapılmasıyla ilgili. Her gittiğimde o ablalarımız 65 yaşında, 70 yaşında orada böyle el emeği örgü işlerini yapıyorlar. Bir şeyler üretmeye çalışıyorlar, katma değer üretmeye çalışıyorlar. Çok da güzel iş çıkartıyorlar. Ancak Kaymakam Bey yavrum ben buradan çıkarken kalp krizi geçireceğim diye bana sürekli sistemde bulunuyorlar. Ben elimden geldiği kadar bunun da gayretini yapıyorum aslında oranın çözülmesiyle ilgili ama toplumsal olarak bir farkındalık oluşturup artık orada ufak tefek 3-5 kişi kaldı. Onları da bir şekilde ikna yoluyla ikna edip o asansörü çalıştırmamız lazım. Bu da pazarımızın millet olaraktan yani devletin yapmış olduğu bir yatırımında aktif hale getirmiş olmak için de sizin böyle bir gayrete ihtiyacınız var. Siz de bu konuda destek bekliyorum arkadaşlar. Diğer yandan belediye başkanımız diğer yatırımlarından bahsetti. Arkadaşlar ben bireysel olaraktan yani ilgili mesleğlerimizle birlikte biz biraz daha kentsel değil de tarımsal köy alanlarında daha fazla yatırım işlerini daha fazla takip edebiliyoruz. Görev yetkimiz alanı itibariyle. Zaten Cihan Kalesi'ni ilçemize kazandıracağız. Bununla ilgili kamulaştırmayı bitirdik. Anıtlar Kurulu'ndan projemiz onaylandı. İnşallah önümüzdeki yılbaşından önce oranın ihalesini yapıp Cihan Kalesi'ni Zilkale'ye benzer bir şekilde, belki ondan daha güzel bir şekilde ilçemize kazandıracağız. İnşallah size misafirleriniz geldiğiniz zaman hem böyle yöremizin doğal güzelliğini göstermeniz açısından hem de tarihi bir eser olması açısından göğsünüzü geri geri gösterebileceğiniz bir alan kazanacağımıza inanıyorum ben şimdiden. Diğer yandan da malum işte çöp alanımız. Çöp alanıyla ilgili de güzel çalışmalar başladı. Hemşine gidip gelirken zaten görüyorsunuzdur. Orada bir temizlik yapıldı. Şu anda orayla ilgili de çalışmalar devam ediyor. Orayla ilgili proje geliştiriyoruz şu anda. Orası da geliştirdiğimiz zaman orası da yani sadece çöplüğün kalkmış olması zaten güzel bir şey. Üzerine bir de oraya güzel bir alan kazandırabilirsek o da ayrıca bir güzel olacak. Ben aslında pazarın 100. yılında Cumhuriyet'in güzel bir şekilde hazırlandığını hissediyorum. Yani bazı tabii ki eleştireceğim hususlar var ama zaten şu içinde bulunduğumuz bina bile aslında 100. yılda güzel bir şekilde girdiğimizin bir göstergesi. Bakın böyle girdiğiniz zaman değil mi? Yani bu toplantıyı yapıyor olmak yani bir şeyler yapıldığının göstergesi ama daha ileri olamaz mı? Tabii ki de olacak. Bunun için hep beraber gayret edeceğiz. Gayret ediyoruz, çalışıyoruz. İnşallah yani Ankara'daki ziyaretlerin semerlerini de biraz daha hızlı bir şekilde alırsak, mesela burada bazı arkadaşlarımız dolgunun yapılmış olmasını çok daha fazla önemsiyor. Mesela ben kentsel dönüşüm yapılmasını daha fazla önemsiyorum. Çünkü o ilçe merkezindeki görüntünün özellikle benim kaymakam makam odasından baktığım zaman tam da karşımda o görüntünün olmuş olması çok direkt beni etkilediği için belki de bana kentsel dönüşüm daha şey geliyor, önemli geliyor. Hatta yani bununla ilgili belediye başkanımızla görüşürken engellerinden bir tanesinin de işte o doğalgaz altyapısının geçmiş olmasından kaynaklı olaraktan orada bazı imalatların geciktiğiyle ilgili, gecikmesiyle ilgili sorundan bahsediliyor.
Hatta yani bilmiyorum, belki fikir olarak şu anda atmış olayım ortaya. İlçe bunu kabul eder mi etmez mi bilmiyorum. Yani bunu deniz tarafına doğru kaydıracağımıza gerekirse o eski sizin Hopa, ne diyorsunuz ona? Şotası mı diyorsunuz siz? Şose. Şosesi diyorsunuz, evet. Eski sahil yolunu çift şerit. Gerekirse o yolu tek şerit haline getirip duble olacağını tek, yani binaları öne doğru kaydırıp arka tarafı rahatlatmak, belki de yolu arka tarafa taşımak yönünde belki de bir karar alınması gerekecek. Bunu da bence tartışsak kendi içimizde çok daha iyi olur. Gerekirse orası trafiğe kapatılan, yani şu andaki mevcut yol trafiğe kapalı olduğunu falan da düşünebiliriz. Sanki bu çözüm yolunda bir değerlendirilse güzel olur ilçemiz diye düşünüyorum ben. Hepinize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Bence güzel bir toplantı oldu. Böyle güzel bir atmosferde. İnşallah bu toplantının dediğim gibi ikincisi, üçüncüsü, beşincisini meyveleriyle beraber hep beraber tekrardan daha geniş katılımını yaparız. Organizasyon yaptığı için Neşet Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Efendim, belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Bütün katılımcılara teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar.